İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada 1 Ocak 20 Şubat 2025 tarihleri arasında trafik ekiplerince hız ihlali ile ilgili toplam 848.766 adet işlem yapıldığını belirterek ayrıca elektronik denetleme sistemlerinden toplam 777.256 adet işlem yapıldığını belirtti. 2023 yılında ülkemizde hız kaynaklı kazalarda günlük ortalama maalesef 10 canımızı yitirdik diyen Bakan Yerlikaya, hız ihlalleri nedeniyle can kaybının önlenmesine yönelik denetim ve işlem uygulamalarının yanında yasal mevzuat ile ilgili çalışmaların da tamamlanmak üzere olduğunu vurgulayarak şunları kaydetti. Araç kullanırken hız sınırlarını aşmak sadece birkaç dakika erken varmak için hem kendi hayatınızı hem de başkalarının hayatını tehlikeye atmak demektir. Unutmayalım, hız kazandırmaz, hayatımızdan çalar. Önceliğimiz hız değil, güvenlik olsun.
Bence trafikte hayatını kaybeden sayısı günlük olarak yaklaşık 8-9 civarı olduğunu düşünüyorum.
Bence trafik kazasında günde 3-4 kişi hayatını kaybediyordur ama keşke kaybetmese.
Bence Türkiye'de en azından 5-6 kişi vefat ediyor. Keşke bunlar olmasa. Yaşamayı seviyoruzsa bunlara dikkat etmek gerekiyor.